Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik beş dakikada hazırlayabileceğiniz lavaştan gözleme hazırlıyorum. Pratik tarif arayanlar için birebir çok lezzetli, çok doyurucu oluyor. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifimizin yapılışına geçelim. Malzeme listemiz tamamen size kalmıştır. Ben biraz lor peyniri ve maydanozlu bir iç harcı hazırladım ve dilimlenmiş kaşar peyniri kullanıyorum. Lavaşlarımı sürmek için iki yemek kaşığı tereyağı erittim. Kolaylıkla bulabileceğimiz lavaşlarımızı istediğiniz sayıda kullanabilirsiniz. Lavaşımızın tabanına eritmiş olduğum tereyağımı sürüyorum. Arasına hazırladığım lorlu iç malzememden ve biraz kaşar peynirinden koyuyorum. Hiç kenarlarını ıslamanıza falan gerek yok. Elinizle sıkıca bastırmanız yeterli olacaktır. beş çayına hemen yapabileceğiniz çok pratik bir tarif. Bütün lavaşlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Damak tadınıza göre sizler arasına istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Sucuklu, salamlı, nasıl arzu ederseniz. Bütün lavaşlarımı hazırladım. Daha sonra ocağımıza tavamı alıyorum. Tavamızın tabanına bir miktar tereyağı koyuyorum. Üzerine lavaş gözlemelerimi alıp orta ateşte içerisindeki peynirler eriyecek kadar güzelce pişiriyorum. Önlü arkalı kızarıncaya kadar pişirelim. Bütün lavaşlarımı pişirdim. Sizlere de göstermek istiyorum. Çok sıcak olduğu için biraz zorlandım. O yüzden bir kesiciyle kesip gösteriyorum. Muhteşem oldu gerçekten.
Pratik kahvaltılık tarif arayanlar için birebir, çayınız demleninceye kadar hazır. Kanalımda pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kahvaltılık tariflerim de var. Göz atmanızı tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olmayı, bildirimleri açıp bir sonraki tariflerden haberdar olabilirsiniz. Diğer tariflerde görüşmek üzere.